Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, haftanın en sevdiğim günü. O yüzden enerjim yüksek. Ne yaptım? Geldim, bir şeyler yedim, çay falan içtim. Şimdi bilgisayarı açtım, çalışmaya başlayacağım ama öncesinde sizlere bir selam vereyim dedim. Bu hafta ne yapıyorum? İstanbul'a gitmiyorum. Gökhan da gelemiyor. Onun da açık öğretimde sınavları var. Ona girmesi gerekiyor. Normalde bu hafta gelecekti çünkü geçen hafta gelmemişti. Ben de gidememiştim. Bu hafta gelmesi gerekiyordu ama açık öğretim sınavları olduğu için gelemeyecek. İnşallah bir dahaki hafta görüşeceğiz. Öyle bu hafta da sizinle yine baş başayız. Hafta sonu artık güzel bir vlog çekeriz diye düşünüyorum. Bugün devam eder miyim vlog, etmez miyim onu da bilmiyorum. Artık eve gittiğimde bir şeyler çıkarsa devam ederim. Çıkmazsa da yarın devam ederiz diye düşünüyorum. Öyle valla, ben de durumlar bu şekilde. Bu arada cildimi görüyor musunuz? Böyle pütür pütür oldu. Sivilcelerimin çoğu gitti ama böyle deri altında bunlar, mesela yüzeyde böyle sivilce izi gibi yok. Ama deri altında böyle pütürcükler kaldı. Kullandığım bir ilaç vardı. Sanırım sivilcelerimi o geçirdi. Tam emin değilim. Böyle bir şeyler deniyorum böyle <laughs> deneysel olarak. Onlar işe yararsa sizinle böyle bir paylaşacağım onları. Ama emin olmadan böyle söylemek istemiyorum. Kimsenin cildine zarar vermek istemem. Böyle duyarsınız benden, kullanırsınız. Sonra cildinize iyi gelmez, üzülürüm yani. O yüzden şimdilik böyle denediğim şeyler var. Birkaç tane bir şey kullandım. Onlar cildime iyi gelmedi mesela. Bu arada cildiye randevu da aldım. Gideceğim yani yakın zamanda. Çünkü cildim uzun zamanda hiç bu kadar kötü olmamıştı. Resmen bir anda bir patlama oldu cildimde. Niye olduğunu da bilmiyorum. Belki tahlil falan da yaptırmam gerekebilir. Yani bir hastalık bir şey de olabilir. Bilmiyorum şimdi. Oluyor bazen işte karaciğerinizde bir şey oluyor. O yüzünüze vuruyor falan. Onu da emin olmak istiyorum ama yani biraz düzeldi gibi. Bakalım. Şimdi ben çalışmaya başlayayım. Hatta gideyim bir çay alayım güzelce. Havada bu arada buz gibi. Çok soğuk. Kapalı da. Yağmur da yağıyordu. Durdu şimdi. Gideyim bir çay alayım. İçim ısınsın. Ondan sonra çalışmaya başlayayım. Sizlerle de artık akşam eve gittiğimizde görüşürüz.
Şey almadım. Böyle manavdan ve kuru yemişçiden ufak bir şeyler aldım. Onları göstereceğim sizlere. Ama önce Trendyol'dan bir alışveriş yapmıştım. Onu göstereyim. Şöyle iki tane kil maskesi aldım. Yüzümde fark etmişsinizdir, sivilceler falan çok artmaya başladı. Bu maskenin de çok yorumu vardı Trendyol'da. İyi olduğunu söylüyorlardı. Hazır indirim zamanı iken şöyle aldım. Onu alırken kargo bedava olsun diye şunu da aldım. Bunu da denerim artık. Öyle şimdi bunları kullanırım. Size yorumlarım zaten. Sebzeye gelelim. Şöyle armut aldım. Görünce canım istedi. 3 tane armut aldım. Biraz salatalık aldım. Şöyle kahvaltılık domates aldım.
Bir de roka aldım. Bir de şöyle kuru yemişçiye girdim. Hurma aldım. Hurmayı çok severim ben. Ara öğün olarak mutlaka tüketiyorum. Birazcık da ceviz aldım. Ceviz de çok severim. Bir de barbunya aldım. Hafta sonu pişiririm diye düşündüm. Aldıklarım bu kadar. Ben bunları yerleştireyim. Ondan sonra hızlıca yemek yapmaya başlayacağım.
Yemek hazırlıklarına başladım. Şöyle bezelyem vardı buzlukta dondurulmuş. Şöyle patatesli ve havuçlu bezelye yemeği yapacağım. Bir tane soğanımı robottan geçirdim. Onu kavuruyorum güzelce. Pembeleşince içerisine salçamı ilave edeceğim. Ondan sonra havuç ve bezelyelerimi ilave edip güzelce bir yemek yapacağım. Su da koydum. Sıcak su ilave edeceğim sonrasında. Böyle bu akşam menüsü de bu şekilde olsun. Ben yanına pilav falan yapmıyorum. Eşim evde olmadığı için, tek başıma olduğu için çok fazla geliyor zaten. Ama normalde eşim olsaydı yanına bir pirinç pilavı yapardım. Çok güzel olurdu. <laughs> Ama bana bu yeter dediğim gibi. Şimdi soğanlarım kavrulsun. Sonra hızlıca yemeğimi yapayım. Bu olurken de pişerken de biz de sizinle beraber diğer işleri yapacağız.
Evet, geldim. Evi şöyle bir üstten süpürdüm. Böyle dip köşe temizlik yapmadım bu arada. Onu inşallah yarın yaparız sizinle beraber. Bugün sadece şöyle bir evi süpürmek istedim. Çünkü her yer saç. <laughs> Biliyorsunuz benim saçlarım her yerde. Şöyle bir üstten süpürdüm evi. Sonrasında bulaşık makinesini boşalttım. Yemeğimi yedim. Tezgahımı şöyle güzelce temizledim. Bulaşıkları makineye yerleştirdim. Bu arada yemek çok güzel olmuştu. Çok lezzetliydi. Öyle makyajımı çıkarttım. Güzelce valla makyajımı çıkarttım. Rahatladım. Bütün gün yüzümde ağırlık yapıyor çünkü. Bir de cildim bu aralar birazcık hassas. O yüzden böyle ekstra dikkat etmeye çalışıyorum. Çok fazla makyaj yapmamaya çalışıyorum. Ağır makyaj yapmamaya çalışıyorum. Günlükte BB krem falan kullanmaya çalışıyorum bu aralar. Öyle neyse lafı çok uzatmayayım. Burada bir yığın var <laughs> görüyorsunuz. Bir süredir Trendyol'dan böyle ufak ufak alışveriş yapıyordum. Böyle biriksin diye bekledim. Çoğunu da kullanmadım henüz. Hem kendime hem Gökhan'a birkaç parça bir şey var. Onları size hızlıca göstereceğim. Sonra bu videoyu kapatacağız inşallah. Şimdi öncelikle şuradan başlayayım.
Gökhan'a bir tane bot aldım. Normalde İstanbul'a gönderecektim ama Gökhan iş yerine gelsin istemedi. Uğraşmak istemedi yani. O yüzden ben buraya söyledim. Şöyle bir bot. Markasını da hemen göstereyim. Şöyle. Şu adres kısmını kapatayım. Şu markası. Yani ben bilmiyorum markasını. Gökhan kendi beğendi. Kendi seçti. Gayet kaliteli görünüyor. Bu arada fiyatı da çok uygundu. Trendyol'dan aldım dediğim gibi. Fiyatı da 120 lira gibi bir şeydi. Şöyle göstereyim. Şöyle önden bağcıklı. Gökhan özellikle şöyle yandan fermuarlı istedi. Şöyle göstereyim. Çünkü açması daha kolay oluyor. Şu kısmını çok kullanmıyor. Direkt buradan giyip çıkartıyor. En güzel yeri bence içi. İçini görebilecek misiniz? Evet, içi böyle tüylü tüylü, gayet sıcak tutacak gibi. Benim çok hoşuma gitti. Daha Gökhan görmedi bu arada. İnşallah haftaya geldiğinde deneyecek. Umarım ayağına olur. Şimdi bu birincisi. Sonra Gökhan'a bir tane de gömlek aldım. Bunu ben beğendim. Onun da çok hoşuna gitti. Henüz görmedi. Sadece resmini gösterdim. Koton'dan aldım. Bunun fiyatını hemen söyleyeyim. 180 liraydı ama benim 30 lira kuponum vardı. Yani 150 liraya geldi bu. Şöyle bir oduncu gömlek, gayet kalın. Zaten Koton'un gömlek kalitesini biliyorsunuzdur az çok. Ben çok beğendim. Renkleri falan çok hoşuma gitti. Gökhan da çok hoşuna gitti. Böyle bir gömlek aldım Gökhan'a. Umarım güle güle giyer. Sonra geldim bir tane monta. Bunu göstermem lazım. Bunu sanırım iade edeceğim. Hemen şöyle size de göstereyim. Üstünde giymek istiyorum. Hemen geliyorum.
Kamerayı
Birazcık kaldırdım. Üzerimde görün istedim. Dediğim gibi iade edeceğim sanırım. Çünkü çok fazla bol geldi bana. Zaten oversize'dı. Ben de medium aldım. Ay, giyemedim. Şöyle göstereyim. Fazla bol. Yani düğmesi şu şekilde olsaydı belki güzel durabilirdi ama düğme yeri şuradan. O yüzden çok çok bol duruyor. Bir yandan hoşuma gitti. Bir yandan da şey yapamadım. Dediğim gibi düğme yeri şöyle olsaydı çok güzel giyebilirdim. Ya da S'sini alsaydım. S bedeni, çünkü ben medium aldım. Çok güzel olabilirdi ama böyle çok bol olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Kalsın mı gitsin mi? Aşağı yorum olarak yazar mısınız lütfen? Çünkü çok kararsız kaldım. Büyük ihtimal dediğim gibi iade edeceğim. Hemen şimdi sizi tekrar yerinize indiriyorum. Yerime geçiyorum. Evet, geldim tekrardan. Şimdi biraz da cilt bakım ürünlerini göstereyim.
Arkası bayağı bir dağınık, orayı görmeyin şimdi. Birazdan toparlayacağım. Öncelikle şunu göstereyim. La Roche'un şu kremini aldım. Biliyorsunuz cildim problemli bu aralar. Şuralarım falan da böyle kabuk kabuk soyulmaya başladı. Çok kuruyor yani ve kabuk atıyor gibi. Bu kremin iyi olduğunu duymuştum. Yorumları da güzeldi. Böyle onarıcı bir krem. O yüzden iyi geleceğini düşünüyordum. Bir de yanına şöyle tester göndermişler. Şöyle göstereyim. Bunu da denerim artık. Beğenirsem tam boyunu alabilirim. Şöyle iki tane kil maskesi aldım. Şunu çok görüyordum. Birkaç kişi de gördüm dediğim gibi. İyi olduğunu söylüyorlar. Kil maskesi. Kargo bedava olsun diye de şunu da aldım. Bunun da yorumları fena değildi. Bakalım, şimdilik kullanmadım. Kullanınca söylerim. Bunu kullandım bu arada bu akşam. Bakalım etkisini yorumlarım size. Sonra bir tane Trendyol'dan yine bir hırka aldım. Şöyle bir hırka. Uzun. Kolları şöyle bir hırka. Bunu böyle elbiselerle falan giyerim diye aldım. Ben seviyorum elbisenin üzerine böyle uzun hırka giymeyi. Hatta şu ikisini birlikte kombinlerim diye düşündüm. Bu elbise inanılmaz fiyatı düşmüştü. 30 ya da 40 liraya aldım. Hırka da öyle. 40 lira gibi bir şeydi galiba. Bu arada kremin fiyatını söylemedim. Bu da indirimde 60 liraya geldi sanırım. Ya da 70 olabilir. 60-70 arası bir şeydi. Bu maske de 30 liraya düşmüştü. İkisini beraber kargo bedava olsun diye 60 liraya aldım galiba. Öyle hatırlıyorum. Montun fiyatı 160 liraydı. İndirimli hali. Bunların hepsini bu arada aşağı link olarak sizlere bırakacağım. Ben de Trendyol'la işbirliği yapmaya başladım. Onu da söyleyeyim bu arada. Trendyol'la işbirliğim onaylandı. Artık link verebiliyorum ben de Instagram'dan. Instagram hesabımı da buralara bir yere bırakacağım. Videonun başına da bırakmış oluyorum zaten. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bu aldıklarımın hepsini oradan link olarak paylaşıyorum. Ekstradan YouTube'dan da sizlere link olarak bırakacağım videonun altına. Bu akşam videoyu yayınlarsam indirimler hala devam ediyor olacak. O linkten giderek siz de alışveriş yapabilirsiniz. Şu elbiseyi göstereyim. Dediğim gibi bu elbise çok güzel durdu. Bunu denedim bu arada. Böyle çok dar gibi görünüyor ama üstünüze giydiğinizde açılıyor ve çok güzel duruyor vücutta. İkisini birlikte giyerim diye aldım. Çok da güzel oldu birlikte kombin olarak yani. Aldıklarım bu kadar. Şimdi ben buraları toparlayayım. Çay yaptım, bir çay içeceğim.
Televizyonun ne var şu anda bilmiyorum. Bir bakarım. Ama Netflix'ten bir şeyler izlerim. Ah, niyeyse nefes nefese kaldım. Oturdum kalktım ya sanırım ondan. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Sizleri seviyorum. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.